T V Malatya ekranlarından iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan haberleriyle karşınızdayız. Önce özetler.
Torma Çayı'nda balık katliamı, sanayi bölgesi atıkları binlerce balığı katletti. AK Parti'de yeni dönem, yeni başbakan adayı Binali Yıldırım. on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı kutlamaları ve C H P'nin on dokuz Mayıs mesajları. Balık atığı taşıyan kamyonun kapağı açıldı, trafik felç oldu.
Özetleri izlediniz. Şimdi haberlere geçiyoruz. Günlerdir merak edilen ve birçok isim üzerinde duyulan soru yanıtını buldu. AK Parti'nin yeni Genel Başkan ve Başbakan adayı Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım oldu.
Değerli arkadaşlarım,
AK Parti yirmi iki Mayıs Pazar günü yapılacak ikinci olağanüstü Büyük Kongresi'nde Genel Başkan adayı gösterilecek ismi açıkladı. Düzenlenen AK Parti M K Y K toplantısı yaklaşık kırk beş dakika sürdü. Toplantının ardından AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik resmi açıklamayı yaptı. AK Parti Sözcüsü Çelik, Genel Başkan adaylarının Binali Yıldırım olduğunu açıkladı. Çelik siyaset hayatındaki başarılarına vurgu yaparak Yıldırım'a yeni görevinde başarılar diledi. Binali Yıldırım ise adı açıklandığı sırada gözyaşlarını tutamadı.
yeni bir aşamadayız, kongreye gidiyoruz. Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız aday olmayacaklarını açıkladılar. Kendilerine şimdiye kadarki Genel Başkan ve Başbakan olarak AK Parti'nin bir değeri olarak verdikleri hizmetten, yaptıkları çalışmalardan dolayı bir kere daha bu toplantı itibariyle teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kurucu Genel Başkanımızın, liderimizin Cumhurbaşkanı olmasından sonra Genel Başkan seçilmesiyle ilgili prosedür, orada bir mekanizma oluşmuştu. Bu mekanizma yeni Genel Başkanımızın, yeni Genel Başkan adayımızın kim olacağıyla ilgili istişarelerde de aynen uygulanmıştır. Bu bakımdan ana kademe il başkanları, il kadın kolları başkanı, il gençlik kolları başkanı, büyükşehir ve il belediye başkanları, il genel meclisi başkanları, büyükşehir Me- Belediye Meclisi başkan vekilleri, kurucularımız, M K Y K üyelerimiz, M Y K üyelerimiz, Merkez Disiplin Kurulu üyelerimiz, Merkez Demokrasi ve Hakem Kurulu üyelerimiz, bu istişarelerde gösterdikleri katılımla bu istişarelerin neticesinde bir tablo ortaya çıkmıştır. Ve çok değerli bir arkadaşımız büyük bir mutabakatla İzmir Milletvekilimiz, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Sayın Binali Yıldırım Genel Başkan adayı olarak seçilmiştir.
Geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz, aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz.
Başarılarıyla, başarılarıyla bütün bakanlık hayatı boyunca, siyaset hayatı boyunca AK Parti'nin kurucusu olarak bu kadroyla birlikte yola çıkan ilk değerli arkadaşlarımızdan bir tanesidir kendisi.
AK Parti'de Genel Başkan adayı Binali Yıldırım ismi açıklandıktan hemen sonra Malatya Teşkilatı basın toplantısı düzenledi. Kahtalı bu bir bayrak yarışıdır dedi.
yirmi iki Mayıs'ta genel kurula gidecek olan AK Parti yeni Genel Başkan ve Başbakan adayını açıkladı. Binali Yıldırım ismi açıklandıktan hemen sonra AK Parti İl Başkanlığı da bir basın toplantısı düzenledi. AK Parti Malatya İl Başkanlığı'nda gerçekleşen basın toplantısını Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, İl Başkanı Hakan Kahtalı, Battalgazi İlçesi Başkanı Osman Güder, Yeşilyurt İlçe Başkanı Muhammed Emin Yalçınkaya, Kadın Kolları Başkanı Aynur Oğuzhan, Gençlik Kolları Başkanı Enis Aydoğan da çok sayıda partili katıldı. AK Parti Malatya İl Başkanı Hakan Kahtalı yirmi iki Mayıs Pazar günü Ankara Arena Kapalı Spor Salonu'nda olağanüstü büyük kongrenin gerçekleşeceğini belirterek Genel Başkanımız Başbakanımız Ahmet Davutoğlu, AK Parti'nin Genel Başkanlığını yürüttüğü bu süreç içerisinde AK Parti'nin daha ileriye gitmesi, AK Parti'nin ilkelerinin daha çok pekişmesi, çeşitli politikalarımızın güncellenmesi için son derece önemli, son derece kıymetli çalışmalara imza atmıştır ifadelerini kullandı.
Bugün açıklanmış olan Genel Başkan adayımız Sayın Binali Yıldırım Bakanımız, Ulaştırma Denizcilik Haberleşme Bakanımız Binali Yıldırım memleketimize, ülkemize ve partimize hayırlı olsun inşallah. Biz bir sloganımız var bugünden itibaren, kutlu yürüyüşe devam diye. Partimiz yirmi iki Mayıs Pazar günü Ankara Arena Kapalı Spor Salonu'nda ikinci olağanüstü büyük kongresini yapacaktır. Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu, AK Parti'nin Genel Başkanlığını yürüttüğü bu süreç içerisinde AK Parti'nin daha ileriye gitmesi, AK Parti'nin ilkelerinin daha çok pekişmesi, çeşitli politikalarımızın güncellenmesi için son derece önemli, son derece kıymetli çalışmalar yapmıştır. Bu vesileyle kongremizin bütün AK Parti camiasına ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Seçilecek olan Genel Başkanımız Sayın Binali Yıldırım'a bundan sonraki yapacağı görevlerinde de hem Başbakanlık olarak hem de partimizin genel başkanı olarak yapacağı görevlerinde başarılar diliyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır ise AK Parti'nin bugüne kadar yaptığı bütün değişimlerde güçlenerek çıktığını ifade ederek AK Parti Türkiye'de görülmemiş bir siyasi çizgi, siyasi bir yol izliyor. Her değişimde milletin daha fazla teveccühünü kazanıyor. İlk dönemlerden başlayarak makamları önemsemeyen, önemsedikleri tek şeyin millete hizmet olduğunu defalarca göstermiştir dedi.
AK Parti gerçekten bugüne kadar yapmış olduğu bütün değişimlerle, fedakarlıklarla Türkiye'de görülmemiş bir siyasi çizgi, siyasi bir yol izliyor. Yeni inşallah bu dönemde de Binali Yıldırım Bakanımızın Başbakan olarak bizlere inşallah önderlik etmesi ve kurucu Başbakanımız, Cumhurbaşkanımızın, Türkiye'nin büyük liderinin inşallah göstermiş olduğu hep birlikte ortaya koyduğumuz hedeflere bizler de Malatya'dan elimizden geldiği kadar bugüne kadar Malatya teşkilatları hep başarılı oldu. Gerçekten hep gündemde oldu.
Tohma Çayı'nda yaşanan katliama T V Malatya olarak duyarsız kalamadık. Organize bölgesindeki atıklar nedeniyle binlerce balığın öldüğü ve kimsenin dur demediği faciayı özel haberimizle ekranlarınıza getiriyoruz.
Bizim şu anda bulunduğumuz nokta Sultan Suyu ve Tohma Çayı'nın birleştiği yer. İşte tam da burası. Bizi buraya sürükleyen olay ise dün akşam haber merkezimize gelen bir telefon ihbarı oldu. İzleyiciler bizi aradılar ve burada bir katliamın olduğunu söylediler. Buraya geldiğimiz zaman ise gözlerimize inanamadık. Burada milyonlarca balığın ölmesine sebep olan şey ikinci organize sanayi bölgesinde bulunan fabrikaların atıkları. Sanayi bölgesinde herhangi bir arıtma tesisinin bulunmaması ki varsa bile çalışmaması burada milyonlarca balığın katledilmesine sebep oluyor. Hemen arkamda görmüş olduğunuz baz istasyonunun yanındaki bulunan dere yatağından sanayi bölgesindeki fabrikaların atıkları işte bu Tohma çayına bırakılıyor. Balıkların ölümüne ve buradaki çevre kirliliğine sebep oluyor.
Şu an haber bültenimiz için çekim yapmak isterken kameraman arkadaşım Selçuk ve ben burada ölen balıklarda adım atmakta zorlanıyoruz. Ayrıca duyduğumuz koku ise hiç anlatmak bile istemiyoruz. Yazıhan'a bağlı Durucasu beldesinin hemen bu sahil şeridi dedikleri kıyının üzerindeyiz. Burada o kadar güzel bir manzara ve o kadar güzel bir alan var ki burayı belediye yetkilileri değerlendirseydi burada çok güzel bir mesire alanı, belki bir dinlenme tesisi ya da bir tatil köyü bile yapılabilirdi. Hatta projelendirilip buraya bir kıyı şeridi haline getirilip bir sahil bile olabilirdi Malatya'da. Ama yetkililer böyle projeleri üretmek yerine tam tersine burada bir katliamın olmasına neden oldular ve milyonlarca balığın ölümüne sebep oldular. Ve bu katliama kim dur diyecek merak ediyoruz. Bir ihbarı değerlendirdik ve buraya geldik. Duyduklarımızdan daha fazlasını gördük. Peki siz neler söyleyeceksiniz? Çünkü burada yaşıyorsunuz ve buradaki katliama siz senede birçok kez de şahit oluyorsunuz.
Efendim senede muhakkak ki bir iki kere böyle, bir de güzün oldu aynen böyle bu bir katliam. Bir haftadır artık kuşlardan, iplerden, şeyden kalan, hayvanlarda kalan atıklar, bu şey balıklar. Siz son olarak şeyi görüyorsunuz bu katliamı. E, gerekirse inşallah e, tarım ilimiz, e, valimiz bu olaya el koyar da bu katliama bir dur derler.
Peki buradaki suya açıkçası ben bile dokunmaya cesaret edemedim. Çünkü bu kadar balığın yaşamına son veren bu suya dokunmak biraz cesaret istiyor.
Efendim bura değil de asıl olarak e, Şavata çiftliğinin ora, orada girişi var. Ben bizzat kendi gitmişim, orayı kontrol etmişim. Orada sadece böyle elini batıramazsın. Elin yağla beraber atıkla kalkıyor. Yani bu su bura bir katliam haline gelmiş. Yani bu atık suyu organize sanayinde gelen e, atık su e, yılda iki kere, üç kere bu aynı bu katliam oluyor.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkuyla kutlandı. Kapalı spor salonunda düzenlenen törene protokol ve kalabalık bir topluluk katıldı.
Bu yüzyıl ve gelecek yüzyılların bizim olması için
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı bu sene Atatürk Spor Salonu'nda düzenlenen törenle kutlandı. Törene Vali Süleyman Kamçı, ikinci Ordu Kurmay Başkanı ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Avni Angun, yedinci Anajet Üs Komutanlığı Tuğgeneral Emin Ayık, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, Cumhuriyet Başsavcısı Ergül Yılmaz, Vali Yardımcısı Miktat Alan, İl Emniyet Müdürü Doktor Ömer Urhal, Malatya Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Mustafa Sadi Fındıklı, sivil toplum kuruluşları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Törende gençlere seslenen Spor İl Müdürü Sadi Fındıklı, dün askerleri topu tüfeğiyle yurdumuzu işgal etmek isteyen bu alçak düşman milletler, bugün ise taktik değiştirerek bizzat gelmeyip taşeron hain terörist gruplarla işbirliği yapıp onları destekleyerek eski davalarını hala sürdürmektedirler. Bu yılki bayram zamanı şehitlerimiz nedeniyle kalplerimizin hüzünle dolduğu bir zamana denk geldi. Bu nedenle bu bayramı coşkumuz yarım, kalbimiz şehit yakınlarının acıları ile buruk bir halde kutluyoruz dedi.
atalarımız olan şanlı Türk milleti tarihte örneği ender rastlanacak bir kurtuluş mücadelesi destanını etnik, mezhepsel ve bunun gibi tüm farklılıklarını bir kenara bırakarak Gazi Mustafa Kemal Paşa liderliğinde yazacaktı. Tarih on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Bundan tam doksan yedi yıl önce Anadolu'da topyekün bir milli mücadele ruhunu ve iradesini harekete geçirmek için İstanbul'dan Bandırma gemisiyle Samsun'a ayak bastığı tarihtir on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Ve aynı zamanda azimli ve kararlı olan bu ordu millet düşmanlarına öyle bir şanlı direniş ve öyle bir kurtuluş mücadelesi verdiler ki tüm dünya milletlerine örnek oldular. Tüm şehitlerimizi ve ahirete göçmüş tüm gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı Atatürk Anıtı önünde buluştu.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarına C H P İl Başkanlığı Atatürk Anıtı önünde tören düzenleyerek katıldı. Anıta çelenk sunumu sonrası Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili şehitler anısına saygı duruşu yapılarak İstiklal Marşı okundu.
Kiraz, bu yılki on dokuz Mayıs'ı Ankara katliamında kaybettiğimiz gençlerimize atfettik dedi ve Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarının önünde saygıyla eğildiklerini vurguladı.
Ülkemizin kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin ve partimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı önemli bir gün. Dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle on dokuz Mayıs aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum günü. Biz buradan on dokuz Mayıs bayramını yürekten kutluyoruz. Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasının temelinde on dokuz Mayıs var. Cumhuriyet'in kurulmasının temelinde on dokuz Mayıs var. Demokrasinin temelinde on dokuz Mayıs var. Atatürk ilke ve devrimlerinin bu ülkede yeşermesinin temelinde on dokuz Mayıs var. Bugün yirmi üç Nisan'da çocuklarla birlikte çelengimizi sunmuştuk. Bugün de gençleri temsilen Gençlik Kolları Başkanımız ve Ankara katliamında da yaralanarak belki onların emaneti olarak bize dönmüş olan Gençlik Kolları Başkanımız Murat Orçun Çalış'la birlikte Gençlik Kolları adına çelengimizi sunduk. Cumhuriyet'in temelleri bizim çağdaşlaşmamız için önemli adımlardır. Bunlara her zaman sahip çıkmaya devam edeceğiz. on dokuz Mayıs'ı Mustafa Kemal Atatürk, ey yükselen yeni, yeni nesil, gelecek sizsiniz diyerek gençlerimize armağan etmiştir. Gençler de emanetine, Cumhuriyet Halk Partisi de emanetine sonsuza kadar sahip çıkmaya devam edecektir.
Seyir halinde olan çöp kamyonunun kapakları açılınca iki ton balık atığı yola döküldü. Yol uzun bir süre trafiğe kapatıldı.
Olay istasyon kavşağında meydana geldi. Özel bir balık firmasına ait çöp kamyonu organizede bulunan fabrikadan balık atıklarını kamyona yükledikten sonra yola çıktı. Çöp kamyonu belediyenin çöp sahasına giderken istasyon kavşağında kapakları açıldı ve yaklaşık iki ton balık atığı yola döküldü. Kamyondan yola dökülen balıklar diğer sürücülere zor anlar yaşattı. Trafik ekipleri olası bir kaza yaşanmaması için çevrede güvenlik önlemi aldı. Belediyeye bağlı temizlik ekipleri olay yerine gelerek kepçe yardımıyla yoldaki atıkları toplayıp kamyona yükledi. Bir bölümü trafiğe kapanan çevre yolu yaklaşık iki saatlik çalışmanın ardından yeniden trafiğe açıldı.
Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın seçimli genel kurulu öncesi Güven ve İstikrar Grubu adına Erhan Korkmaz başkanlığa aday olduğunu açıkladı.
Malatya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak olan seçimli genel kurulu öncesi heyecan sürerken, başkanlığı adaylığını açıklayan son isim Güven ve İstikrar Grubu adına Serbest Mali Müşavir Erhan Korkmaz oldu. Düzenlediği basın toplantısıyla adaylığını açıklayan Korkmaz, geleceğe güvenle bakan bir yönetim anlayışı için göreve talip olduğunu söyledi.
Meslek mensuplarına yakışan, onurlu ve ilkeli duruşu gösterebilecek bir oda yönetimi için, ben değil beraber yönetim prensibini benimsemiş, mesleki etik kurallarını özümseyen, vizyon sahibi, mesleği ve meslektaşı geleceğe hazırlayan, daha çok müşteri değil, daha kaliteli ücret ve iş anlayışını benimseyen, geçmişe saygı duyan, geleceğe güvenle bakan bir yönetim anlayışı için, dayanağını keyfi uygulamalardan değil, meslek mevzuatından alan bir yönetim anlayışı için, ticaret değil, mesleği icra eden, hesap verilebilir, şeffaf bir yönetim anlayışı için, güven ve istikrar grubu olarak sizlerin huzurunda adaylığımızı açıklıyoruz.
Güven ve İstikrar Grubu olarak göreve talip olduklarını ifade eden Korkmaz, yapılacak olan seçimin seviyeli ve karşılıklı saygı çerçevesinde yapılması temennisinde bulundu.
Artık vergi için değil, bilgi için muhasebe. Mesleğimiz
Altın sınavında dereceye giren on iki öğrenciye çeyrek altın hediye edildi. Düzenlenen sınava iki bin öğrenci katıldı.
Parantez Eğitim Kurumları tarafından düzenlenen altın sınavı sonuçlandı, dereceye giren öğrencilere çeyrek altın hediye edildi. Malatya genelinde yapılan sınava iki bin öğrenci katıldı. Bugün düzenlenen törenle sınavda dereceye giren on iki öğrenciye ödül olarak çeyrek altın hediye edildi.
Tek sırada yapabilirdik. İşimiz şey değil.
Kurum Müdürü Mehmet Torun öğrencilere ödüllerini verirken başarılarının devamını diledi.
on altı on yedi Nisan ve bir Mayıs iki bin on altı tarihlerinde Malatya genelinde yapmış olduğumuz altın sınavımıza iki bin öğrencimiz katılmıştır. Parantez eğitim kurumları olarak sınava girip derece yapan öğrencilerimize başarılar diler, tebrik ederiz. Altın sınavımıza girip derece yapmış on iki öğrencimize e, Parantez Eğitim Kurumları Çarşı Şubesi'nde ödülleri olan altınlarımızın bugün takdim etmiş bulunuyoruz. Nisan ve bir Mayıs sınavlarında Malatya geneline yapmış olduğumuz ikinci sınıflar, üçüncü sınıflar, dördüncü, beşinci ve altıncı ve yedinci sınıflarımızın sınavlarımızdaki başarılarından dolayı alacakları bugünkü ödüllerimizin ödül törenine hepiniz hoş geldiniz.
Mutluyum. Aileme, herkese teşekkür ederim.
Ve sen ne söyleyeceksin?
Öğretmenlerime borçluyum bu başarıyı. Çalıştım yani.
Çok mutluyum. Bu başarıyı anneme ve öğretmenime borçluyum. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Ne söyleyeceksin?
Ben de mutluyum. En çok aileme ve en çok da anneme var.
Ziya Gökalp İlköğretim Okulu ihtiyaç sahibi öğrenciler yararına kermes düzenledi. Kermeste elde edilen gelir öğrencilerin yüzünü güldürdü.
Yeşilyurt Merkez ilçesine bağlı olan Kiltepe Mahallesi'nde Ziya Gökalp İlköğretim Okulu'nda ihtiyaç sahibi öğrenciler yararına kermes düzenledi. Okul bahçesinde öğrenci velileri tarafından düzenlenen kermese okul yönetimi de tam destek verdi. Kermese Okul Müdürü Selahattin Kılınç, Okul Aile Birliği Başkan Yardımcısı ve Okul Müdür Yardımcısı İzzettin Doğan, Kiltepe Mahalle Muhtarı Celal Demirtaş ve öğrenci velileri katıldı. Okul Müdürü Selahattin Kılınç, sosyal ve kültürel faaliyetleri artırmak için kermes düzenliyoruz, okul ve veli işbirliğini artırmak için faydalı oluyor dedi.
Kermesi okulumuzca sosyal ve kültürel faaliyetleri arttırmak, veli okul işbirliğini arttırmak için e, okulumuzun dar gelirli öğrencileri ve ihtiyacını, okulun ihtiyaçlarını karşılamak için velilerimizin de isteği doğrultusunda okul aile birliği olarak e, bu kermesi düzenlemek e, istedik. Başarılı bir şekilde de sağ olsun velilerimizin kat, büyük katkılarıyla e, büyük ölçüde tamamlanmış bulunuyoruz. E, bunun daha iyi olması için de elimizden geleni yapacağız. Veli okulla velilerimizin diyaloğunu arttırmak, artı velilerimiz e, kendi aralarında e, kaynaşmayı sağlamak, okulumuza olan ilgiyi arttırmak, fakir olan öğrencilerimize bu elde edilen gelirlerimize katkı sağlamak. Kermesimiz biz e, bir günlük diye ayarladık. Çünkü yarın da tatil. E, bu hem bir ilk oluyor. Belki ileride bu velilerimizin isteği doğrultusunda e, yapılan bu etkinliklerin e, göz önüne olarak daha fazla ileride yapmayı düşünüyoruz.
T V Malatya Haber Merkezi tarafından hazırlanan bir ana haber bülteninin de sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.